Geldik faktöriyel kavramına. Diyor ki faktöriyel birden n'ye kadar sayma sayılarının çarpımına faktöriyel denir ve n faktöriyel böyle ünlem işareti koyacağız şeklinde gösterilir. Yani n faktöriyel dediğimiz mesele arkadaşlar bir, iki, üç, bla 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 nereye kadar? N'e kadar olan sayıların çarpımları olacak. Örneğin diyor iki faktöriyel bir çarpı iki, üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç, beş faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş. Fakat burada çok can alıcı bir şeyden bahsediyor. Şimdi biz malum biraz sonra faktöriyelin böyle derinlemesine işlerine girmeye başlayacağız. Bilhassa toplama ve çıkartma yaparken büyük faktöriyelleri küçük faktöriyellere benzetmeye niyetleneceğiz. Dolayısıyla bir faktöriyeli diğer faktöriyele benzetebilmek bu anlamda son derece önemli olacak. Örneğin mesela yedi faktöriyeliniz var ve siz bunu dört faktöriyele benzetmek istiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Önce yedi, sonra altı, beş, dört. İstediğin faktöriyele geldiğinde orada durup buraya bir faktöriyel koyuyorsun. Mesela on faktöriyeli sekiz faktöriyele benzeteceğiz. Önce on yazıyoruz on faktöriyelimiz olduğu için. Sonra bir küçüğü, sonra bir küçüğü sekiz faktöriyele benzeteceğimden dolayı burada bırakıyorum. Son olarak on üç faktöriyeli diyelim ki dokuz faktöriyele benzeteceksiniz. on üç çarpı on iki çarpı on bir çarpı on çarpı en son dokuz faktöriyel deyip bırakıyorum. Tabi burada neye benzeteceğiz kısmı önemli. O sorudan soruya değişecek arkadaşlar. Bazen bunu bir eksine, bazen üç eksine, bazen beş eksine benzeteceksiniz. Gelelim bu iki çizgi, önemli iki çizginin arasındaki meselelere. sıfır faktöriyel bire eşit, bir faktöriyel de bire eşit. Bu önemli. N faktöriyel dediğimiz meseleyi açarken bu bilinmeyenler bazen can sıkıcı oluyor. Dikkat etmek lazım. N çarpı n eksi bir faktör. Bak önce kendisini yazmış, sonra bir küçüğünü yazmış. Ya da önce kendini, sonra bir küçüğünü, sonra bir küçüğünü daha yazmış ve faktöriyelde bırakmış. A eksi B faktöriyel B eksi A faktöriyeli eşitse diyor A diyor B'ye eşittir. Bakın A eksi B ile B eksi A arasındaki ilişki birbirlerinin eksiyle çarpılmış durumları. Fakat bilmenizi isterim ki faktöriyelde şöyle bir durumumuz yok bizim. Yani eksi dört faktöriyeli bulma ihtimalimiz söz konusu değil. Neden? Çünkü buradaki n sayısı n faktöriyeldeki n sayısı kesinlikle doğal sayı olmak zorunda. Dolayısıyla yer değiştirdiğinde eğer birbirlerine eşit oluyorsa A B'ye eşittir. Yani her iki tarafta sıfır faktöriyel olmak zorundadır diyor. Bakalım şimdi örneklerimize. İşte örneğimizde sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı dört faktöriyel artı beş faktöriyel işlemin sonucu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sıfır faktöriyelin bir olduğunu, bir faktöriyelin bir olduğunu, iki faktöriyelin bir çarpı ikiden dolayı iki olduğunu, üç faktöriyelin bir çarpı iki çarpı üçten dolayı altı olduğunu, dört faktöriyel isterseniz gelin burada konuşalım. Bu dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir yani kaça eşit olacak? yirmi dörde. beş faktöriyel yine çok kullanacaklarımızdan bir tanesi. beş, dört, üç, iki, bir bunun da çarpımları yüz yirmiye eşit olacaktır. dört faktöriyeli yirmi dört, beş faktöriyeli de yüz yirmi bulduk.
yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört, altı daha yüz elli, iki daha yüz elli iki, bir, bir daha yüz elli dört gelecek bu işlemin sonucu arkadaşlar. Evet, geldik, önemli örneklerden bir tanesi bu. Malum ilk slaytta konuştuğum mesele. Şimdi toplama, çıkartma falan yaparken birisini diğerine benzetme meselesi önemli demiştik. Adam bize A'nın altı faktöriyel eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. O zaman biz sekiz faktöriyeli altı faktöriyele benzeteceğiz. sekiz, yedi, altı faktöriyel olarak. yedi faktöriyeli de altı faktöriyele benzeteceğiz. yedi çarpı altı faktöriyel olarak. Artı altı faktöriyel zaten altı faktöriyel. Sonra altı faktöriyel parantezini alacağız arkadaşlar. Ama ondan öncesinde şurasını bir toparlayalım. sekiz ile yediyi çarptığımda buradan elli altı, altı faktöriyel, yedi çarpı altı faktöriyel artı altı faktöriyel. altı faktöriyel parantezini aldığımda ilk ifadeden elli altı, ikinci ifadeden yedi, üçüncü ifadenin görün-, önünde altı faktöriyelinde görünmeyen bir bir var. Oradan da bir bir gelecek. Bu arada bunu şöyle de yapabilirdiniz. Hani ufkunuz açılsın diye söylüyorum. Bu ne demek biliyor musun? elli altı tane altı faktöriyel. Bu da yedi tane altı faktöriyel. Topla altmış üç tane altı faktöriyel oldu. Bir tane de burada var, altmış dört tane altı faktöriyel diyerek de bu işi halledebilirsiniz. Ki buranın toplamından da altmış dört gelecek. altmış dört çarpı altı faktöriyel. altı faktöriyel yerine A yazabiliyorduk. Dolayısıyla buradan da karşılığı altmış dört A olacaktır. Bu işlemin sonucunun A cinsinden işte. Örneğimizde dokuz faktöriyel artı sekiz faktöriyel bölü sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel işlemin sonucu kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir uyarıda bulunayım. Bazı arkadaşlarımız var. Aralarında artı eksi olup olmadığına dikkat etmeden şu sekiz faktöriyelleri sadeleştirme çabasına giriyorlar. Sakın böyle bir şey yok. Aralarında toplama çıkartma varsa eğer kesirli ifadelerde sadeleştirme yapılmaz. Önce o toplama çıkartma yapılır, iş bitirilir, ondan sonra sadeleştirme yapılır. Şimdi biz bu tarz sorularda şunu yapacağız sevgili dostlar. En küçük ifadeye bakacağız. En küçük faktöriyel hangisi? yedi faktöriyel. Bütün her şeyi yedi faktöriyele benzeteceğiz. dokuz faktöriyel yerine dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyel yerine de sekiz çarpı yedi faktöriyel yazacağız. Bölü sekiz faktöriyel yerine sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi yedi faktöriyel yazdım. Şimdi şurası dokuz çarpı sekizden yetmiş iki çarpı yedi faktöriyel artı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü aşağıda da aynısını sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi yedi faktöriyel olarak yazdım. Şimdi üst tarafı yedi faktöriyel parantezine alalım. Buradan bir yetmiş iki, buradan bir sekiz gelecek. yetmiş iki artı sekiz bölü. Aşağıda da yedi faktöriyel parantezine aldığımda buradan bir sekiz gelecek. Burada görünmeyen bir bir var. Buradan da eksi bir gelecek. Arzu edilirse burada şöyle bir yöntemde izlenebileceğini söylemiştim bir önceki örnekte. yetmiş iki tane yedi faktöriyelle sekiz tane yedi faktöriyel, yani sanki yetmiş iki tane armutla sekiz tane armutu topluyormuş gibi düşünün. seksen tane yedi faktöriyel. Aşağıda da sekiz tane yedi faktöriyelden bir tane yedi faktöriyel çıkarttığında yedi tane yedi faktöriyel oluşur diyebilirsin. yedi faktöriyeller gitti. Üst tarafta arkadaşlar yetmiş iki artı seksen, yetmiş iki artı sekizden seksen, sekiz eksi birden yedi. Dolayısıyla aradığımız cevap seksen bölü yedi olacaktır diyoruz.
Şimdi bu örneğimiz faktöriyelin iyi sorularından bir tanesi. Buna yavaş yavaş bir dokunmayalım. Diyor ki x ve y doğal sayılar olmak üzere x faktöriyel bölü y faktöriyel eşittir otuz olduğuna göre x artı y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi hemen bir içler dışlar yapalım arkadaşlar. X faktöriyel otuz çarpı y faktöriyel eşit. Şimdi mesela bu neyin açılımı olmuş olabilir? Yani x faktöriyel ne ki acaba otuz çarpı y faktöriyel olarak yazılabilir? Mesela x arkadaşlar otuz faktöriyel olabilir. otuz faktöriyel de şöyle yazmış olabilirler. otuz çarpı yirmi dokuz faktöriyel. Bu durumda x'in karşılığı otuz, y'nin karşılığı yirmi dokuz, bu eşitliği sağlar. Bir de şöyle düşünelim. otuz dediğimiz sayı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu? Evet, yazılabiliyor. altı çarpı beş çarpı y faktöriyel. Peki burada neyin açılımı düşünülmüş olabilir? altı faktöriyeli altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olarak yazmış olabilirler. Bu durumda x altı, y ise dört gelecektir. Dolayısıyla x artı y'nin karşılığı buradan bir elli dokuz geliyor. Buradan da x artı y'nin karşılığı on geliyor. Bizden de x artı y'nin alabileceği değerlerin toplamı istenmiş. Bu durumda cevabımız altmış dokuz olacaktır diyoruz. A ve n pozitif tam sayı olmak üzere altı faktöriyel eşittir iki üzeri n çarpı a olduğuna göre n'in alabileceği en büyük değer kaçtır denilmiş. Arkadaşlar şimdi konsept olarak başka soru tiplerine başlıyoruz. Aslında bu sorunun Türkçe meali şu. Gözünü sevdiğim böyle bakın. altı faktöriyelin içerisinde kaç tane diyor iki çarpanı diyor var diyor. Bunun Türkçe meali bu. Şimdi altı faktöriyelin içerisinde kaç tane iki çarpanı olduğunu beraber bir bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel bu. Şimdi bakınca burada bir tane var. dört dediğin sayı iki çarpı iki. Dolayısıyla iki tane de burada var. Şimdi bak bu altıyı yanlış yorumluyor öğrenci. iki çarpı üç. Aa, burada da üç tane var. Hayır hayır. Çarpan olarak bakıyoruz. Bir tane de burada var. Toplamda e hocam o zaman dörtte nasıl iki tane var demeyin. iki çarpı iki bakın bir, iki. Toplamda dört tane var. Fakat şimdi bu sayı büyümeye başladığında altı faktöriyel değil de on altı faktöriyel olursa çarşı pazar karışır. Onun için bir kural bulmuşlar. Şöyle ki altıyı gidiyoruz ikiye bölüyoruz. üç kere var. Bir daha bölüyoruz. Bir kere var. Bakın burada üç, burada bir. Daha bölünmeyeceğinden dolayı bu bölümlerin toplamları içeride kaç tane iki olduğunu vermiş oluyor. Dolayısıyla n'in alabileceği en büyük değer dört olacaktır diyoruz. O zaman deminki örnekten esinlenerek bu soruda da şöyle düşünebiliriz. Önce bir sorumuza bakalım. yirmi beş faktöriyel eşittir a çarpı üç üzeri n. A ve n pozitif tam sayı olduğuna göre n'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Tekrar söylüyorum. N'in alabileceği bu tarz bir soruda en büyük değer kaçtır denildiğinde aslında bu sorunun Türkçe meali yirmi beş faktöriyelin içerisinde kaç tane üç çarpanı vardır demektir. Bu durumda kısa yolunu şöyle öğrettik. yirmi beşi üçe bölüyorum, sekiz defa var. Bir daha bölüyorum, iki defa var. sekiz ile ikiyi topluyorum kardeşim. on gelecek. Dolayısıyla n'in alabileceği en büyük değer ondur diyoruz. Bu arada şunu da bir açıklık getirelim. N'in alabileceği en büyük değerin on olması demek. N yerine aslında dokuz da yazabilirim, sekiz de yazabilirim, yedi de yazabilirim demek.
Diyeceksin ki o ne saçma iş. Hayır, saçma değil. Bakın a çarpı üç üzeri on. Ben istersen bunu bir tanesini ayırırım. üç üzeri dokuz. Bu üçü de a çarpanın içerisine gönderebilirim. Onun için n'in alabileceği en büyük değeri soruyoruz. N'in alabileceği en büyük değer on. Fakat dokuz da olabilir, sekiz de olabilir. sıfıra kadar tüm değerler olabilir. Belki karşınıza böyle bir soru gelirse en azından yamulmamış olursunuz. Yine yeni bir şey öğreneceğin sorulardan bir tanesi. Aslında demin bir giriş yaptım otuz beşli soruda. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere yirmi yedi faktöriyel eşittir sekiz üzeri x çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bak bu yani double zor haline getirilmiş. Ama ikisinin de cümlesini kurdum. Mesela dedim ya x'in alabileceği değerlerin toplamı, x'in alabileceği en büyük değeri bulunca diğerlerini hallederiz. Yani x'in alabileceği en büyük değeri bir bulalım. Yani soruyu şöyle algılayalım. yirmi yedi faktöriyelin içerisinde arkadaşlar kaç tane sekiz var? Fakat evvelki konuşmalarımı hatırlarsan sekiz asal değil. Asal olmayınca ne yapıyordun? Çarpanlarını ayırıyordun. Nasıl ayıracağım bunu? dört çarpı iki. dördü bir daha ayıracaksın. iki, iki, iki. Hmm. Şimdi bakın. sekiz dediğimiz sayı asal, asal değil. Bir de ayırdığımda asal çarpanlar şeklinde farklı sayılar gelmiyor. iki, iki, iki geliyor. Hani deminki otuz beşte ne gelmişti? beş, yedi. Büyük olan yedi deyip üzerinden yürüyebilmiştik. Lan burada büyük olan yok ki kardeşim. Nasıl yürüyeceksin burada? Dolayısıyla aslında bu soruyu şöyle yorumlamak lazım. Biz önce yirmi yedi faktöriyel içerisinde kaç tane iki var? Önce onu bir tespit edelim. on üç, bir daha ikiye böldüm altı, bir daha ikiye böldüm üç, bir daha ikiye böldüm bir. on üç, on dokuz, yirmi, yirmi üç. Arkadaşlar yirmi üç tane iki var. Peki siz ne elde etmek istiyorsunuz? sekiz elde etmek istiyorsunuz. yirmi üç tane iki ile kaç tane sekiz elde edilir biliyor musunuz? yirmi üçü gideceğim üçe böleceğim. Çünkü her üç tane iki ile gördüğünüz gibi sekiz elde edilebilir. Buradan da ne gelmiş olacak? üç kere yedi yirmi bir. yedi tane sekiz elde edebiliyorum. Öğrenci bazen soruyor hocam burada iki tane diyor iki kaldı. Maalesef o demin kalan beşler gibi düşünün. Biz sekizleri yaptık. iki tane ikimiz kaldı. Yapacak bir şey yok, onlardan sekiz elde edemediğimizden dolayı. Dolayısıyla x'in yerine yazabileceğimiz en büyük sayı yedi. Bu arada üçe niye böldüğümü lütfen iyi anlayın. sekiz dediğim sayı üç tane ikiden oluşuyor. Mesela bu sekiz değil de on altı olsaydı elde ettiğim ikilerin sayısını dörde bölecektim. Çünkü on altı dört tane ikinin çarpımından oluşuyor. Şimdi x'in alabileceği en büyük değer yedi. Biz biraz önceki sorulardan bir tanesi lazım olur kardeşim dedik. İki soru sonra karşımıza geldi. X'in alabileceği en büyük değer yedi ise altı da olur, beş de olur, dört de olur, üç de olur, iki de olur. Sınırı bu arkadaş belirliyor. Pozitif dedi, burada duralım. Bunların toplamı sorulmuş. birden yediye kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı bir bölü iki ile bulabiliyorduk. yedi çarpı sekiz bölü iki yirmi sekiz. Yok hocam ben geleneksel takılmak istiyorum diyorsan yedi, on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekizi bu şekilde de bulabilirsin diyoruz.
Örneğimizde otuz beş faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyelim. Şimdi benim sana burada öğretmem gereken bazı durumlar var sevgili dostum. Mesela biz bin sayısını nasıl yazabiliriz? bin sayısını on üzeri üç olarak yazabiliriz. Bakın sonda üç tane sıfır var. Onun da tepesinde üç var. Hmm. Ya da kırk bin sayısını nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. dört çarpı on üzeri dört. Bakın dört tane sıfır var. Onun tepesinde dört var. Yani otuz beş faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demek aslında bu soruyu şöyle organize etmek demek olabilir. otuz beş faktöriyel eşittir A çarpı on üzeri B. Çünkü içinde kaç tane on çarpanı olduğunu bulmalıyım ki sondan kaç basamağı sıfırdır onu tespit edebilelim. Peki. on dediğimiz sayı asal değil. Kimle kimin çarpımı iki ile beş. Büyük olana böleceğiz demiştik. Dolayısıyla otuz beşi gidiyoruz beşe bölüyoruz. yedi kere beş otuz beş, bir daha bölüyoruz bir, topluyoruz sekiz. Dolayısıyla B sayısının alabileceği maksimum değer sekiz. Ayrıyetten otuz beş faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır sorusunun cevabı da sekiz olmuş oluyor. Lütfen unutma. Eğer illaki kafamda net olsun hocam istiyorsan otuz beş faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır sorularını otuz beş faktöriyele gidip beşe bölüp bölümleri toplaman yeterli. Sana yine anlatmam gereken bazı şeyler var. Mesela iki bin sayısı arkadaşlar. O değişik. iki bin sayısı sonunda kaç tane sıfır var? üç tane. Siz bundan bir çıkartırsanız sonuç bin dokuz yüz doksan dokuz olur ve elde edilen sayının son üç basamağındaki sayı dokuz olur. Bakın üç tane sıfır vardı, bir çıkarttınız, üç tane dokuz olan bir sayı elde ettiniz. Diyelim ki sizin sayınız yüz. Kaç tane sıfırınız var? iki tane. bir çıkarttınız. Ne geldi? doksan dokuz. Bakın iki tane dokuz var. Demeye çalıştığım şey şu. Bir sayının sondan kaç basamağı sıfırsa siz bir çıkarttığınızda elde ettiğiniz sayının sondan o kadar basamağı dokuz olacaktır kardeşim. Vallahi kitap gibi konuştum. Evet. yetmiş üç faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur demekle yetmiş üç faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demek aynı şeydir. Peki biz nasıl çözdük bunu bir önceki soruda? Dedik ki sondan kaç basamağını karar verecek sayı ondur. on da iki ile beştir. beş büyük olandır. beşe bölelim, devam edelim. yetmiş üç. beşe böldüm. on dört kere var. on dört kere beş yetmiş. Bir daha böldüm. iki kere var. Dolayısıyla on dört artı ikiden on altı tane sıfır var. Tekrar söylüyorum. yetmiş üç faktöriyelin sondan on altı basamağı sıfır. Bu durumda yetmiş üç faktöriyel eksi bir sayısının sondan on altı basamağı da ne gelecektir? dokuz gelecektir diyoruz.
Şimdi bazen şöyle oluyor arkadaşlar. Biraz içimi dökeyim. Bundan önceki çözdüğüm birkaç tane soruda bazı detay bilgilere girmek durumunda kaldım. Belki başka bir yerlerde bu videoları seyretsen hiç kafan karışmadan durumu kontrol altına alabilirdin. Fakat orada kafa karışıklığını aslında oluşturmamızın, birazcık detaya girmemizin sebebi bu tarz karşına gelecek sorularda yamulmamanı sağlamak. Şimdi diyor ki x ve y pozitif tam sayı olmak üzere otuz üç faktöriyel eşittir on iki üzeri x çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi kaç farklı değer vardır? İşte x'lerin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır gibi sorularda ne dedik kardeşim biz? Hep aynısını söyledik. X'in alabileceği en büyük değere ulaşman lazım. X'in alabileceği en büyük değere ulaşabilmek için on ikinin kimle kimin çarpımı olduğuna bakmak lazım. dört ve üç. Bakın bunlar bir tanesi asal, bir tanesi asal değil. Dolayısıyla bu asal olmayan arkadaş bizim canımızı sıkabilir. dört dediğim sayı kimlerden oluşuyor? iki tane ikiden. Peki başlıyorum. otuz üç faktöriyelin içerisinde kaç tane iki var onu bir bulalım. on altı, ikiye böldüm sekiz, bir daha ikiye böldüm dört, bir daha ikiye böldüm iki, bir daha ikiye böldüm bir. on altı, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, otuz bir tane iki var. Arkadaşlar otuz bir tane ikiden kaç tane dört elde edebilirsiniz? on beş tane. otuz biri ikiye bölerek buldum çünkü dört dediğim şey iki tane ikiden. Hani hatırlıyor musunuz sekizli soruda? Orada da üçe bölmüştüm. Çünkü sekiz üç tane ikinin çarpımından oluşuyor. Burada da dört iki tane ikinin çarpımından oluştuğu için otuz biri ikiye böldüm de on beş tane cillop gibi dört elde edebiliyoruz. Bir de otuz üç faktörün içerisindeki üç sayısına bir bakalım. üçe böldüm on bir. Bir daha üçe böldüm üç. Bir daha üçe böldüm bir. on bir, on dört, on beş tane de bundan geldi. E tamam süper. on beş tane üç ile on beş tane dörtten on beş tane on iki elde edilebilir. Dolayısıyla x'in alabileceği en büyük değer kaçmış kardeşim? on beş. En büyük değer on beş ise on beş, on dört, on üç bla bla bla, dikkat et pozitif tam sayı demiş, bire kadar olabilir. on beşten bire on beş farklı değer var diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı on beştir deyip kapatıyoruz. Evet, konu anlatımının kapanışını iki bin yirmi bir T Y T ile yapalım dedik. Diyor ki kentlerdeki okul sayılarını arttırmak için on bir kentte bir proje düzenlenmiş. Bu on bir kentin her birinin on iki ilçesi projeye dahil edilmiş. Her bir ilçeye de her katında yedi derslik olan iki katlı on üç okul yapılmıştır. Hmm. Buna göre bu proje kapsamında yapılan toplam derslik sayısı kaçtır denmiş. Arkadaşlar şimdi bakalım. on bir tane kent. Her kentte on iki tane ilçe, yani bu kadar ilçe yaptı. Her ilçede on üç okul. on üç okulda iki katlı. Hmm, her katında yedi derslik olan iki katlı. iki katlı çarpı yedi. Bu kadar derslik var kardeşim.
Hikaye bu. Şimdi bu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ben şu iki çarpı yediden biraz kıllandım. iki çarpı yedi on dört yapmıyor mu? Evet. Bu da o güzel. on dört çarpı on üç çarpı on iki çarpı on biri soruyor aslında. Galiba bizim C seçeneğindeki hikayemiz bu. on dört faktöriyel on faktöriyele bölebilmek için on dört faktöriyel on faktöriyele benzetmek gerekir arkadaşlar. Yani on dört, on üç, on iki, on bir, on faktöriyel bölü on faktöriyel dersin. Bunlara bay bay dediğinde geri kalan ifade aslında senin burada bulduğun ifadeyle eşdeğerdir. Doğru cevap C seçeneğidir. Hadi bakalım hızlı bir şekilde kolay, orta, zor soruları çözmeye.